Merhaba Kova burcu ve yükselen burcu Kova olanlar. Eylül iki bin yirmi dört aylık burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Sevgili Kovalar, Eylül'le beraber tutulmalar başlıyor. yirmi iki Eylül'e kadar Güneş Başak Burcu'nda. Gündeminiz borçlar, nafaka, miras, komisyonlu gelirler, ameliyatlar, krediler, zor meseleler. Aynı alanda üç Eylül'de Başak Burcu on bir derecede yeni ay doğuyor. Yeni aya Satürn karşıtlık yapıyor. Takip iki haftalık süreçte sorumluluk aldığınız kalıcı başlangıçlar, yeni enerjiler yaşamınıza dahil oluyor. Cerrahi operasyon geçiren kovalar, banka kredisi alan, borç alan, eşinden ortağından nafaka miras alan kovalarda olacaktır. Kimi kovalarda ortaklaşa bir para konusuna başlarken kimi kovalara beklediği paraları getirebilir yeni ay. sekizinci ev güvenin de evidir. Yeni birine, bir partnere, eşe güvenmeye de başlayabilirsiniz. dört Eylül'de Mars Yengeç Burcu'na geçiyor ve Kasım ayına kadar günlük rutinlerinizi, angarya işlerinizi, iş ofis ortamlarınızı hareketlendiriyor. Enerjinizi, eforunuzu sağlık, beslenme, spor alanlarında kullanabilir. Çok koşuşturmalı, yoğun zamanları anlatıyor. yirmi üç Eylül'e kadar Venüs Terazi burcunda. Yurt dışı bağlantılı, sosyal medya konulu sınavlar, hukuksal davalar, vizyon, inançlarınız, hayat yolunuzla ilgili her konuda sizi desteklerken yalnız kovaların yabancı olduğu bir yerlerde aşk gelebilir. yirmi üç Eylül sonrası Venüs Akrep Burcu'na geçerek kariyerinde, toplum önünde, statüsünde, işinde, aşkı, parayı vermek için destekliyor. Venüs aşkın, paranın gezegenidir. Sevgili kovalar, iş yerinde aşkı, kariyerde parayı size getirebilir. yirmi iki Eylül'den sonra Güneş de Terazi burcuna geçerek yeni bir hayat yolu, kariyere katkı sağlamak için parlıyorsunuz. on sekiz Eylül'de yirmi beş derece Balık burcunda ay tutulması gerçekleşiyor. Ay tutulmaları güçlü dolunaylardır. altı ay etkili olsa da ilk ayda görünür olur. Bir para gelir, kazancınızın sonuna geldiniz. Uzun zamandır çaba emek verdiğiniz parasal konular final yapıyor, netleşiyor. İş değiştirmek, önemli değerli bir şeyler almak, satmak, yatırım yapmak kararları alabilirsiniz. Emek verdiğiniz oranda para size geliyor diyebilirim. Neptün etkili tutulma sizi parasal bir hayalinize kavuşturabilir. Gereken emeği vermeyen kovalar hayal kırıklıkları da yaşayabilir ay tutulmasının etkisiyle. Evet sevgili kovalar, iyi bir ay diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ekim yorumlarınızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgili kovalar.